Selamun aleyküm. Gönlü güzel dostlarım. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mevlana diyarı Konya'dan kucak dolusu sevgiler. Dostlarım, güzel takipçilerim. Bugün sizlerin karşısına dur öncelikle şöyle bir tepeden uzaktan bir göstereyim bütün çiçeklerimi. Bakın. Şu güzelliklere bir bakın. Allah'ım ne güzel şeyler yaratıyorsun. Dostlarım yüz kırk adet saksı çiçeğim var. Sadece her türden e, bu kadar birkaç saksı çıkarttım. Yoksa yüz kırk saksı çiçeği buraya dizmek pek mümkün olmuyor gördüğünüz üzere. Peki ben bugün sizlere neler anlatacağım? Dostlarım ben bugün sizlere çiçeklerimin hepsinin ne kadar güzel büyüdüğünü şöyle göstereyim sizlere. Şöyle bakın, telgraf çiçeğim, telgrafın telleri bakın ne kadar güzel büyüdü. Burada bir tane telgraf çiçeğim var. Birkaç adet daha telgraf çiçeğim var. Burada dikenler tacı çiçeğim var. Dostlarım bir dakika, dikenler tacı çiçeğime geçmeden önce şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu telgraf çiçeği doğrudan gelen aydınlığı çok seviyor. Çok fazla sulamanıza gerek yok. Şöyle göstereyim. Yani toprağının dibinden göstereyim. Yani iyicene kuruduktan sonra yani on günde bir sulayabilirsiniz. Çok fazla suyu seven, arayan bir çiçek değil ama aydınlık alanı çok seviyor. E, tam bir salon çiçeği. Böyle sehpanızın üzerine koyacaksınız. Böyle sarkaçları, dalları sarkacak. Burada ise dikenler tacı çiçeğim var. E, dikenler tacından dostlarım şöyle göstereyim, yakınlaştırayım. Çok fazla tür var. Burada mesela pembe, e, sarı. Şurada ise tekrardan bir açık yavru ağzı gibi rengim var. Bu dikenler tacı çiçeği dostlarım. Bu da e, şöyle bir püf noktası var. Dinlenme süreleri var. Bu çiçeğini döktükten sonra bir, bir hafta on gün dinleniyor. E, ayrıyeten bu dikenler tacı çiçeğimizi muhakkak muhakkak dostlarım e, camın önünden aydınlık alan bir yere koyun. Çünkü e, çiçek açmasını bırakıyor aydınlık alana koymadığınız takdirde. Yani dikenler tacının da böyle bir güzelliği var. Burada ise şöyle aman da aman. Aman da aman. Dostlarım biliyorsunuz e, bende bu menekşe türünün anacı var. üç dört tane. E, bu ise yapraktan yetiştirdiğim menekşe. Bazen e, menekşeyi yapraktan yetiştirmek, bu hale getirmek bir sene kadar sürüyor. Ama bazen de toprağın yerini sevdiyse topraktan yani sevdiyse hemen bu hale getirmek bazen kısa sürede bulabiliyor. Şu an e, geçen haftalarda yaptığım hani yumurtanın içine köklendirme yaptım. Ondan da güzel verimler alıyorum. Yakın zamanda o köklendirme işlemini Köklendirme işlemini de dikeceğim. Nasıl köklendiği hakkında bilgisini de vereceğim dostlarım bu menekşenin. Burada ise dostlarım burada ise özel tür gül sardunyam var. Bunu da aynı şekilde komşum vermişti. Biliyorsunuz çok güzel verim almaya başladım. Böyle çiçek tohum bucak vermeye başladı. Burada ise bu sardunyamda beyaz açıyor dostlarım. Beyaz sardunya. E, bu sardunyalar da dostlarım bakın şöyle bir şey tespit ettim. Sardunyaları e, büyütürken camın önüne koyduğunuz takdirde, tabii güneşli zamanda doğrudan camın önüne koymanız mümkün değil. Tam şu an camın önüne koyma zamanı olduğu için şimdi bu tomurcak böyle arka tarafta olsa bile şöyle cama yönlü dönüyor yani. <laughs> Yani doğrudan ışığı sardunyalar çok seviyor dostlarım. Bunun da aynı şekilde on günde bir sulamanız veya on beş günde sürebilir. Çünkü e, sardunyalar e, susuzluktan hani çok etkilenmiyor. Yani çok böyle e, suya ihtiyaç duymuyor dostlarım. Burada ise dostlarım şöyle göstereyim. Septum çiçeğim var. E, bu da şey ailesinden geliyor. Adını şu an getiremedim kız, unuttum. Neydi ya? Vallahi gitti. Böyle sarı sarı çiçekler açıyor dostlarım. Ee, bunun bir özelliği var. Kışın e, soğuk, kışa dayanıklı, soğuğa çok dayanıklı bir çiçek dostlarım. E, soğuğa dayanıklı olduğu için bu çiçeğin böyle sarı açması için e, soğuğu yemesi gerekiyor. E, soğuğu yedikten sonra ise e, bu çiçeğim çok güzel açıyor. Bakın şöyle. Şöyle göstereyim. Bir de e, bu çiçeğimin şöyle bir söylenti var hakkında dostlarım. E, şifalı bir çiçekmiş. Şifalı bir çiçek olduğundan da bahsediyorlar. Ha, şimdi hatırladım. Sukulent. Sukulent ailesinden geliyor dostlarım. Kusura bakmayın. O kadar çok saksı, o kadar çok çiçek var ki bazen insan olarak isimlerini karıştırabiliyoruz. Bundan bende iki adet var. E, sadece türlerin az az türleri getirdim. Bakın. Aman da kurban olsunlar. Rozetim de rozetim. Rozetim de rozetim. Ee, dostlarım bu rozet çiçeğimi bildiğiniz üzere komşum bana tohumunu vermişti. Şöyle, e, şöyle göstereyim. Tohumdan ürettiğim rozet çiçeğim. E, satın alma diye komşum kendi çiçeklerinin tohumunu almış bana verdi. Allah razı olsun. Eğer şu an izliyorsa çok teşekkür ederim. Sadece rozet çiçeğinden on adet saksı var ve şu an dokuzu açmış durumda. Ee, arkadaşlar suyu da çok seviyor. Güneşi de çok seviyor. Doğrudan güneşin karşısına koyduğunuz zaman rozet çiçeğini çok iyi verimler alabilirsiniz.
Yani rozetlerinde güneşi ve suyu seven bir çiçektir. Dostlarım şurada da şöyle yaprak güzelim var. Ee, yaprak güzeli çiçekleri bildiğiniz üzere hem bakımı çok kolay hem de çok zor bir çiçektir. Şimdi diyeceksiniz ki bana hem bakımı kolay diyorsun hem zor çiçek diyorsunuz diyeceksiniz dostlarım. Şöyle bahsedeyim bakımı kolaylık ve zordan. Ee, bakın çok fazla sulamıyorum. Çünkü yaprak güzeli çiçeğini çok fazla suladığınız takdirde un biti olma olasılığı çok fazladır. Yani on beş günü falan bazen geçiyor sulama sürem. Yani iyice yapraklar neredeyse birazcık hani solduktan sonra suluyorum. Çünkü un bitiyle artık uğraşmaktan o sandım yani un biti de öyle hani kolay temizlenecek bir tür değil yani. Arkadaşlar yaprak güzelinin bende çok fazla çeşidi var. Hatta bir bir tane yaprak güzelimin boyu yetmiş santimi falan geçti. Burada ise şöyle özel tür menekşemi göstereyim yapraklarını dostlarım. Yapraklarının ne kadar sağlıklı olduğunu görüyorsunuz. Şöyle nasıl güzel çiçek açtığını görüyorsunuz. Yani bir deyişe göre Afrika menekşesi de diyorlar bu menekşeye. E, bu yani çiçeğinin bu tür olmasından dolayı. Arkadaşlar menekşe türü bende çok fazla. E, yani neredeyse sadece bir masamın bir tanesi menekşeyle dolu biliyorsunuz. Çünkü ben menekşeleri çok seviyorum. Yani benim için bakımı kolay bir tür çiçeklerden. O yüzden siz de menekşe aşığıysanız benim gibi menekşeleriniz evinizde çok olması yüksek bir olasılık. Ee, menekşe bir de hastalık yani. Çünkü arkadaşlar menekşe çiçeği de yedi yirmi dört açtığı için insan yani böyle bir huzurla doluyor. Yani çok güzel oluyor. Yani ben menekşeyi seviyorum. Bütün çiçeklerimi seviyorum ama menekşemi de çok seviyorum. Dostlarım burada bir adet yılbaşı çiçeğim var. Artık yılbaşı çiçeğimi de göstereyim. Şöyle şunun güzelliğine bakar mısınız? Yılbaşı çiçeklerini de çok severim. Özellikle açtığı dönemde. Arkadaşlar e, yılbaşı çiçeğini şöyle bir şöyle bir göstereyim. Şöyle iki tane yılbaşı çiçeğim var. E, burada da Paskalya türü olan bir yılbaşı var. Şunu sizlere şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar yılbaşı çiçeği bildiğiniz üzere kaktüs güllerden geliyor. Yani kaktüs güllerden geliyor ama kaktüsler gibi hani çok susuz kalmayı da sevmiyor. Çok sulamayı da sevmiyor. Yani yılbaşı çiçeğini yetiştirirken sulamasına, bakımına biraz çok dikkat etmek gerekiyor. Şöyle bakın. Şurada da hala bir tane tomurcukları var. Biliyorsunuz tomurcuk ağladı. Tomurcuklarını çiçeğini açtı. Daha sonra ise döktü. Şöyle bakın. Yine de burada hala şöyle göstereyim. E, tomurcuklarımız var güzel dostlarım. Güzel takipçilerim.
Burada ise Paskalya türü olan yılbaşı var. Paskalya yılbaşı deniliyor. Ve belki farklı ismi de vardır yani bilmediğimiz. Çünkü artık her yörede, yöremizde nasıl şivemiz değişikse çiçeklerde değişiklik gösterebiliyor. Şöyle şöyle bir tepeden bir göstereyim. Dostlarım, burada da uyku çiçeğim var. Bildiğiniz üzere uyku çiçekleri akşam olduğu zaman uyku moduna geçiyor. Sabah olduğu zaman açıyor. Şöyle etrafında döne döne göstermek istiyorum. Göstermek istiyorum çünkü uyku çiçeğimin dostlarım şöyle şunu göstereyim. Çiçek verdi, böyle açtı. Uyku çiçeği açan bir türdür. Ben bu uyku çiçeğini çok seviyorum. Ee, çiçek bakanların çoğu da Parlak Mustafa ve uyku çiçeği çok hani satın alındığını söylüyorlar. Çok sevdiklerini söylüyorlar. Şöyle bakın. Sarkaçları nasıl uzadı, güzelleşti. Şöyle bir de tepeden çekmek istiyorum. Böyle çok güzel oldu dostlarım. Burada ise size şunu göstermek istiyorum dostlarım. Geçen gün Konya'da Ayşe'nin Çiçek Dünyası diye arkadaşımız, çiçekçimiz çekiliş yapmıştı. Ve ben oradan orkide kazandım. Çekilişe katılmıştım ve tesadüfen bana çıktı. Burada da orkidemin güzelliğini göstermek istiyorum. Bakın çok güzel değil mi dostlarım? Rengine, şeyine bakın şöyle. Yap, yapraklarını da göstereyim. Yani benim baktığım, büyüttüğüm orkide değil. E, bu bana çekilişten kazandığım Ayşe arkadaşımın hediye ettiği orkide. Burada ise dostlarım evimin göz bebeği, salonumun göz bebeği, parlak mı parlak, canlı mı canlı, Parlak Mustafa'm ile karşınızdayım. Dostlarım, bildiğiniz üzere Parlak Mustafa çiçeği de şöyle bir göstereyim. Ee, bu da çiçek açıyor. Beyaz minik minik. Geçen günlerde açmıştı. Sizlere de göstermiştim. Şöyle göstereyim. Büyük. E, salonla çiçeklerinin göz bebekleridir. Böyle aynı bu da e, telgraf çiçeği gibi dostlarım. Şöyle göstereyim. Böyle bir sehpanın, masanın, konsolun üzerine koyacaksın. Şöyle aşağı doğru sarkacak. Dostlarım, e, Parlak Mustafa çiçeği de ah, sulan dipleri kurudukça sulamanızı tavsiye ediyorum. Bakın ben bu dip, e, dibi şu an nemli. İyice kuruduktan emin olduğunuz emin olduktan sonra sularsanız çiçeklerinizi çok güzel verimler alırsınız. Yani nacizane sizlere tavsiyemdir. E, çiçeklerinizden güzel verim almak için. Hani iyicene sulama yaptığımızda, çünkü çiçeklerde e, bildiğiniz üzere dostlarım çürümeler oluyor. Şimdi şu Parlak Mustafa'mı şöyle tekrardan çevireyim bana doğru.
Dostlarım, sizlere bugün şöyle tekrardan uzak bir çekim yapayım. Çiçeklerimi göstermek istedim. yüz kırk saksı çiçeğim var. Bildiğiniz üzere hepsini, yani gönül isterdi ki hepsini koyup böyle masanın üzerine sizlere çekmek ama mümkün değil. Sadece birkaç türünü buraya çıkarttım ve sizlerin önüne çektim. Bugün sizlerle bu çiçeklerimin ne kadar geliştiğini, ne kadar büyüdüğünü göstermek için yaptım bu videoyu dostlarım. Ee, sizlerle vedalaşma zamanı geldi. Şöyle çekilişten kazandığım çiçeğimi tekrar göstereyim, orkidemi. Şimdi sizlerle ne kadar vedalaşmak istemesem de <laughs> vedalaşma zamanı geldi. Bana o güzel zamanınızı ayırdığınız için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın. Arısoyun Hobileri YouTube adresime beğeni, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın güzel dostlarım. Tekrardan Arısoyun Hobileri YouTube Instagram adresime gelip beni oradan da takip ederseniz çok ama çok mutlu ederseniz tekrardan sizi güzel Allah'ıma emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın diyorum güzel dostlarım.